Arkadaşlar, yemek yaparken kullandığımız anahtar kavramları detaylıca gördük. Devamında kitchen utensils'la birlikte mutfaktaki kullandığımız eşyaları gördük. Devamında ise şimdi ise arkadaşlar ingredients ve measurements, yani malzemeler ve ölçüleri göreceğiz. Hangi malzemelerle yemek yapıyorsak en sık kullanılan malzemeleri göreceğiz ve bu malzemelerin miktarını belirtirken de kullandığımız ölçüleri göreceğiz. Örneğin işte bir avuç ya da bir baş, iki diş, bir su bardağı, iki çay bardağı, bir çay kaşığı gibi dediğimiz ifadeleri de göreceğiz. Hemen kullandığımız sık kullanılan malzemelere bakalım. Vinegar. Vinegar sirke demek arkadaşlar. Örneğin işte apple vinegar, yani elma sirkesi gibi türevlerini söyleyebiliriz. Ya da devamında gördüğümüz, hemen bir sonrakinde gördüğümüz balsamic vinegar, balzamik sirke gibi bu tarz türlerini de kullanabiliriz. Sirkeyi mesela tarifini verirken aşağıda göreceğiz. Örneğin teaspoons diyebiliriz. Teaspoon'la söyleyebiliriz. Tablespoon'la söyleyebiliriz. Bir çay kaşığı ya da işte bir yemek kaşığı ya da birkaç damla da diyebiliriz. Add a few drops of vinegar. Birkaç damla sirke ekle, ilave et, koy. Add a few drops of balsamic vinegar. Birkaç damla balzamik sirke koy gibi. Hemen devamında göreceğimiz iki yapıda arkadaşlar, genelde hamur işlerinde ne kullanırız? Karbonat, kabartma tozu, kabartma tozu falan kullanırız. Baking soda karbonat demek. Baking powder ise arkadaşlar kabartma tozu demek. Toz ifadesini de mutfakta çok kullanacağız. Baking powder kabartma tozu. Hemen bir sonraki ifade cocoa powder. Bu da arkadaşlar kakao tozu. Demek ki powder ifadesini gördüğümüzde ürünün toz halini anlıyoruz. Cocoa powder. Devamında yağ ifadesi var. Olive oil, zeytinyağı. Yağ türü, birçok yağ kullanılıyor mutfakta, doğru mu? Coconut oil, Hindistan cevizi yağı da kullanılıyor. Ya da canola oil, kanola yağı. Böyle derken türevlerini oluşturabiliyoruz ama tereyağı derken de oil kullanacağız mı? Hayır arkadaşlar. Tereyağı, butter ifadesi tereyağı demek. Burada oil türevi gibi düşünüp de butter oil gibi falan demeyeceğiz. Butter tek başına tereyağı demek. Devam ediyoruz. Sea salt, milled pepper. Baharatlar var bildiğimiz arkadaşlar. Deniz tuzu ya da değirmenden çekilmiş karabiber. Milled pepper ya da sadece de pepper diyebiliriz. Bunları zaten bir önceki videoda görmüştük, doğru mu? Hani sea mill ya da pepper mill gibi tuz değirmeni ya da baharat karabiber değirmeni falan bu ifadeleri görmüştük.
Bir sonraki ifade basil. Bu da arkadaşlar fesleğen anlamında. Yeşilliklere geçiyoruz. Parsley ifadesi var sırada. Maydanoz demek ki hemen hemen birçok yemekte kullanıyoruz. Parsley, maydanoz. Mesela maydanozu miktar belirtirken hani yemek kaşığı, gram falan vermeyiz. Ne deriz? Bir avuç, iki avuç falan. Örneğin a handful of parsley. Bir avuç işte maydanoz şeklinde böyle tarif verebiliriz. Devamında garlic powder. Bu da yine yukarıda zaten cocoa powder dediğimiz gibi toz hali ürünün. Bu da sarımsak tozu. Devam edelim. Cinnamon, tarçın demek arkadaşlar. Cinnamon. Chili. Chili zaten ne demiştik? Hani acı biber ya da etle uğraştıktan sonra ellerinizi yıkayın demiştik. Chili acı biber arkadaşlar. Cumin kimyon demek. Yani keskin bir baharat hep kullanıyoruz. Thyme ifadesi. Thyme. Burada tabii time deyince zaman gelmesin aklımıza arkadaşlar. Hangi konseptte kullandığımızı düşünürsek daha da hani bu tarz yanlış anlaşılmalar olmayacaktır. Thyme da kekik demek arkadaşlar. Genelde etlerle falan, tavukla mesela kullanıyoruz. Örneğin sprinkle a pinch of thyme. Hani bir tutam kekik serp. Sprinkle böyle serpiştirmek, yaymak demek. Sprinkle a pinch of thyme. Mesela neyin üzerine? Mesela over the steak. Mesela ya bifteğin üstüne ya da the chicken, tavuğun üstüne gibi biraz işte kekik ekle gibi. Kekik de yine sık kullandığımız bir baharat ürün. Mint, nane demek arkadaşlar. Flour, flour un demek, en sık kullanılan ifadelerden bir tanesi. Zaten sugar, salt, hani onların hepsi yazılmadı. En temelleri yazmadım ama flour en sık kullanılan ana maddelerden biri. Un, un anlamında. Soy sauce, soya sosu. Onion, sarımsak, garlic, toz halini de zaten yukarıda söyledik. Soğan, sarımsak ve arkadaşlar sarımsak derken mesela bir baş sarımsak diyoruz, iki diş diyoruz. Bunları aşağıda nasıl söyleyeceğimizi ekstra detaylandıracağız. Başka jalapenos arkadaşlar, bu normalde biz bunu yazıldığı gibi okuyoruz Türkçe'de. Jalapeno biberi diyoruz. Jalapeno. Ama İngilizce'de söylerken, yani orijinal dilinde söyleyeceğiz. Jalapenos slices. Bu da arkadaşlar hani jalapeno biberleri böyle biliyorsunuz ince ince dilimler şeklinde oluyor. Bu karşımıza çıkabilir belki, çok yaygın olmasa da. Black olives. Bu da hani siyah zeytin, yeşil zeytin değiştirebilirsiniz. Hangi tür zeytinden bahsediyorsak. Arkadaşlar broth ifadesi önemli bakın. Beef broth, chicken broth ifadeleri var. Normalde su water demekti, doğru mu? Peki meyve suyu derken değişiyordu değil mi? Meyve suyu derken juice oluyordu.
Onu da değiştirirsek, bir de et suyu dersek ya da tavuk suyu dersek buradaki sudan kastedilen şey tıpkı meyve suyu gibi değişiyor, doğru mu? O zaman burada broth ifadesi önemli. Bu da beef broth, et suyu, chicken broth, tavuk suyu gibi bu ifadeler de önemli. Almond ifadesi çerezler de çok sık kullanıyoruz tariflerde. Badem demek ya da walnut, ceviz demek. Cashew, arkadaşlar cashew da biz kaju diyoruz. Aslında söylenişinden anlaşılıyor biraz. Cashew, kaju anlamında. Ketchup, ketçap demek. Mayonnaise, mayonez. Mustard, arkadaşlar mustard da hardal demek. Genelde etle hardal sosu falan kullanıyoruz biliyorsunuz. Mustard, hardal demek. Salsa, bizdeki salça gibi yani domates sosu, domates püresi gibi de kullanabilirsiniz bunu. Lentil ifadesi, lentil mercimek demek. Lentil soup örneğin mercimek çorbası çok yapıyoruz Türkçe'de. Chickpeas nohut demek arkadaşlar. Bean fasulye demek. Rice pirinç demek. Arkadaşlar şunu belirtmekte fayda var. Rice diyoruz pirince ama bunu rise dersek yükselmek anlamında olur. Hani bir de rise diye yazılan bir kelime vardı. Çok sık kullanıyoruz. Bakın küçücük bir harf nasıl anlamı değiştiriyor. Rice dersek pirinç oluyor. Rise dersek yükselmek ya da yükseliş anlamında oluyor. Yogurt zaten yoğurt aynen Türkçeden geçen ya da hani yöresel mutfaklara ait farklı ülkelerin ürünleri aynen kalıyor. Bulgur örneğin aynen ya da bulguru arkadaşlar bulgur wheat diye de görebiliriz. Hani bulgur buğdayı gibi böyle de karşımıza çıkabilir. Pasta zaten örneklerde kullanmıştık. Makarna demekti. Peynir, süt, yumurta bunlar da en temel şeyler. Zaten bunları bildiğimizi varsayıyoruz. Son olarak arkadaşlar yukarıda a few drops dedik, doğru mu? Birkaç damla ya da a pinch of dedik. A handful of dedik. Bir avuç. Bunların yanı sıra ürünleri taneyle söyleyebiliyoruz. Mesela one onion, bir tane soğan ya da one head garlic, bir baş sarımsak. Biz Türkçe'de başla söylüyoruz. İngilizce'de de aynı mantık bakın. Head garlic, baş sarımsak şeklinde. Eğer ki bir baş değil de diş olarak yani bir baştaki küçük parçaları kastediyorsak clove ifadesini kullanıyoruz. Two cloves garlic. Burada yemek tariflerinde of kullanmıyoruz genelde miktar belirtirken. Türkçe'de de böyle yapıyoruz zaten. İki diş sarımsak. Direkt hep yan yana yalın şekilde söylüyoruz. Two cloves garlic, iki diş sarımsak. Head garlic dersek two heads garlic şeklinde ya da one head garlic şeklinde kullanırsak baş sarımsak oluyor. Burada iki dediğimiz için cloves olarak çoğullu halini kullandık. Çay kaşığı 2 teaspoons sugar. 2 çay kaşığı şeker. Bir çay kaşığı tuz gibi. Çay kaşığı ölçüsü çok sık kullanılıyor. Tablespoon dersek de yemek kaşığı. Bakın biz yemek kaşığı deyince yemek ifadesini kullanıyoruz ama onlar table yani masa kaşığı, yani yemek kaşığı soy sauce. 1 tablespoon soy sauce ya da 1 cup milk, bir bardak ya da bir kupa süt anlamında. Arkadaşlar sıvı ürünlerde bir de pint ifadesini çok sık kullanıyorlar tariflerde. Pint de arkadaşlar pint diye yazılıyor. P-I-N-T. Hani yazılışı gözünüzde canlansın ama pint diye okuyacağız bunu. Yani one cup gibi one pint da görebiliriz. Pint de arkadaşlar hani yaklaşık yarım litre. 500 milime yakın, 470 milim falan. Pint ifadesinde görürsek o da arkadaşlar yine sıvı ürünlerde kullandığımız bir ölçü birimi, pint diye yazacağız. Pint diye okuyacağız. Son olarak da pinch of salt, pinch of thyme gibi hani tutamla atılabilecek özellikle baharatlarda arkadaşlar bir tutam acı biber, bir tutam işte kimyon, bir tutam işte kekik, thyme ya da işte salt gibi tutam anlamında da pinch ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar.